Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Doors oynuyoruz. Mustafa da yanımda. Burada Mustafa. Arkadaşlar ismimiz şaka olsun diye Baba Pro koydum. Yoksa velet değilim. Lan lan. Çık.
Çıktım çıktım. Gel şuraya girelim.
Tamam gir şimdi. Acayip kasıyor ama olsun.
Lan ne yaptın, nereye girdin?
Ya hızlı gir hızlı. Allah Allah.
Neredesin? Ha gir ha.
Tamam arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla Doors videosu gelmek istiyorsa yorumlara belirtin.
Gelmek istiyorum.
Arkadaşlar Mustafa çok iyi.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Maymuncuk alayım. Maymun.
E bana neden gelmedi? Ha takım arkadaşıyız ya. Baba Pro.
Maymuncuk mu alayım çakmak mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya basın.
Allahu Ekber. Bir de maymun. Hatta da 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 da.
Lan ne oluyor?
Da.
Açıldı kapı. Şurada anahtarı alacağız. Ben bu oyunu eskiden çok iyi gidiyordum.
Arkadaşlar bayağı kasıyor ama olsun. Sizler için değer.
Bizim için yaşarsın. Gel şuraya. Şuraları açıyorum ben.
Arkadaşlar ben tahmin ediyorum ki Mustafa ellinci kapıda falan ölecek. Hatta kırkıncı kapıda falan ölecek. O da sike ölecek.
Al paranı.
Buldun mu anahtarı?
Yok. Oğlum anahtara gerek yok.
Buradaymış lan.
Gel şuradan kapıyı açalım. Gel kapı burada.
Allah Allah.
Kapkaranlık ha. Beşe gir.
Arkadaşlar buz gibi Konya. Biz yarın Adana'ya gidebilirmişiz.
Niye?
Ne niye oğlum, tatil ya. Arkadaşlar hepinizin on beş tatili güzel geçsin inşallah.
Ha burada burada.
İnşallah yavaş biter.
Buldum.
İnşallah yavaş biter arkadaşlar on beş tatil. Nerede lan?
Neredeyiz oğlum?
Hani buradaydı oğlum?
Heh dur dur. Dışarıdayız oğlum biz şu an.
Ne dışarıdayız oğlum sen?
Kapı şurada, biz yanlış taraftan girdik.
<laughs> Sen içeride. <laughs> Açtım kapıyı gel.
Sıkıştım burada.
Ya mal ya geçemiyor. Açtım gel.
Oğlum ben...
Mal oradan girdiğimiz yerden tekrar çıksana. Allah Allah.
Bekle dur. Ekran şeyini fulleyeceğim. Ah be.
Arkadaşlar iyi göremiyorsanız ben de fullleyeyim.
Ha, tamam şimdi yaptım ya.
Hop.
Saattir çıkamadım.
Fullledim arkadaşlar. Fulllemedim de yani iyi yaptım.
İyi yaptım. Neredesin lan? Hangi kapıdasın?
Hangi kapı baksana bir.
Dur.
Girmeden bir bak.
Ee, yedinci kapı.
O zaman sekizinci kapıya gireceğiz.
Mal yedinci kapıya gireceğiz. Bu kapı.
Aa,
Ya senin.
zaten başka kapı yokmuş ama.
Aa küfür etme. Gel oğlum girsene şu kapıya.
Kaskımı geri ver dedim.
Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
İmanlı apimiz.
Ben gelsin ama seni de. Aa Minecraft.
Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum Doors. Ay keşke çakmak alaymışım. Hiçbir yerde kullanmıyorum ki maymuncu.
Ona da gir. Allah belanı. Lan. Allah! Etrafına bak, etrafına bak, etrafına bak. Aa, korktun mu?
Ya.
Korkuttu mu? Lan! Nereye gidiyorum ben?
Ya sen olduğun yerde dur ya, ben açarım.
Yanlışlıkla bir yere girdim.
Beceriksiz ya. Çek ben açarım.
Kapıdan girdik.
Ya sen olduğun yerde dur.
Ha, senin yanına geldim. Sen korkma ben kork. Bana mı geldi? Oh! Sesin de hiç duyulmuyor ha. Açtın mı lan kapıyı?
Hayır.
Ben seni kapının orada bekliyorum. Bu girdiğimiz kapı mı? Heh tamam ben.
Ya Musi sen... Sen Seek'in nasıl geçeceğini biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl?
Ee, böyle tuzaklardan eyle geç hele bükele bükele geçiyoruz.
Geçelim bükelim bu kadar geçiyor.
Aa tuzağı! Gördüm seni. Ha böyle zorlar. Aa gösterdi.
Ananı...
Lan on birinci kapı buradaymış ya. Biz niye oraya girdik bir saattir?
Ne bileyim oğlum, benim kafam...
Sen burada ne yapacağımızı biliyor musun?
Biliyorum.
Tabloların yerlerini değiştireceğiz.
Allah Allah. Öyle koy.
Açıl kapı. Açıl susam açıl.
on üçüncü kapıya girelim.
Sik herhangi bir...
Birazdan
Şey gir hemen dolabın içine gir.
girdim.
Ne oluyor lan? Oh be. Rush bize az kalsın. Eh, düdüklüyordu.
Dökülüyor muydu?
Hayır düdüklüyordu. on yediye gel. Şuralara bak.
on yedi mi?
Hı hı. Aa, lan yolo. Kanka bana çakmak geldi.
Sana bir çakmak lazım. Kaç olacak? Bakayım.
Yakayım mı çakmak?
on sekizinci kapı olacak.
Çaktım. Sana bir şey lazım.
Çak.
Tutsana etrafına bak.
Bakıyoruz oğlum, biz senden daha baba proyuz.
Ya yürü.
Lan nerede?
Baba pro, baba pro olmak için yapmamız gerekiyor.
Lan şöyle aç bir şu çakmağı ya. Ne kadar cimrisin. İlerle.
İlerle abi. Aynen kardeşim, anahtar da burada.
Ya ilerlesene.
Lan çakmağın süresi bitecek.
Ya oğlum hiçbir şey görmüyorum.
Biz hangi kapıdan girdik? on yediden on sekize geçeceğiz değil mi?
Evet.
E mal on sekize çık. Aa on dokuz için kilit lazım.
Ya oğlum ne uğraşacağım ya.
Ha doğru lan, sende maymuncuk vardı.
Aa, dur lan buradan şey.
O odadaymış. Ben çakmağı kapattım. Haydi.
Bu odada olmasına rağmen göremiyorum ya.
Mal belki şeylerin her şuradadır.
Burada da değil.
<laughs> Nerede lan bu? Kapının arkasında mı oğlum? Oo bayağı yaktılar. E, bu odadadır.
Allah! Sen kesin görmemişsindir. Bayağı param oldu ha.
Benim seksen beş.
Benim üç yüz elli beş.
Oha. Lan nerede bu kek? Oğlum senin maymuncuğun yok mu? Açsana.
Yani abi şey var, niye açayım maymuncukla? Mal ya.
Kalbim durdu.
O kadar da dedik ha sana.
Lan ne oluyor?
Hem bana diyorsun etrafına bak diye. Ama eşi, anahtar bu odada.
Lan tüm odalara bakıyorum ben. Dedim mi?
Pıs, aa buradaymış. Aman ben açıyorum ya maymuncukla.
Aç bence de.
Vallahi yarım saattir.
Ben bunun sesini birazcık fulleyeceğim.
yirmiye geldik. Birazdan sik gelecek.
<laughs> Ya öyle.
Arkadaşlar sik Canavar.
Hadi canım. Gel burada yeniliriz.
Yani şey değil. yirmi iki.
Olur.
Lan geliyor. Gir gir gir. Girdim. Öldün mü?
Öldüm.
Ya abi ölme ya.
Sen?
Allah Allah.
Sen de mi korktun lan?
Ya nasıl ölüyorsun ya?
Rush'a öldük işte.
Arkadaşlar o zaman hiç beklemeden ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar ikinci tura geçtik.
Geldim.
Mustafa öldüğü için tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Mustafa nasıl öldün lan?
Ya ne yapayım aga?
Rush'a dönmezsin. Arkadaşlar birimiz öldüğünde diğerimiz çıkmak zorunda. Ondan dolayı da çıktık.
Birimiz öldü mü hepimiz ölürüz.
Oy Baba Piro.
Ben çok önlere geçiyorum.
Arkadaşlar P E S videosu gelsin derseniz kanala abone olun.
Belki aynı günde iki video gelebilir.
Yani.
Ana, Rush geliyor.
Girdim.
Ben de geliyorum. Ölmedim.
Ben de.
Çık.
Aa, oğlum beşinci kapıda rush mı geldi lan?
Evet. Ama çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar ellinci kapıda kütüphane var. O yeri size göstermek için bu videoyu çekeceğiz.
Ya belki oraya kadar gidemeyeceğiz.
Oha!
Oh, zengin olduk.
yüz param oldu lan.
Ya bir kaç. Allah Allah, dibime geliyorsun. Ay, balta var, balta var, balta var.
Bakma. Bakma bakma. Canın gitti mi?
Hayır.
Benim de. Gel.
Çok refleksliyim bu arada.
Sen daha yeni mi başladın lan oyuna?
Yok lan, ben eskiden oynuyordum.
Arkadaşlar Baba Piro olanlar abone olsun.
Hep Seed'de ölüyordum ben.
Baba Piro olmayanlar ise like atsın.
<laughs> ee, baba Piro'ysam ee, sensin o.
Roblox'ta bir oyun var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Tıgıdık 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 tıgıdık.
Lan burası öbür taraftan. Ya.
Lan oğlum açtım kapıyı, ne yaşıyorsun ya? Geliyor. Geliyor.
Bana işlemez burada.
Tamam sen Bodrum'da kal, sana orada işemez.
İşlerse de yok sorun. Ha işlemedi lan harbi.
Tamam. Oğlum daha yeni mi öğreniyorsun?
In play
dört, on beş olması lazım.
sit yazıyor burada. Sensin o sit.
on beş, on beşinci kapı nerede lan?
Bu ne lan?
on dört.
Bismillahirrahmanirrahim.
on üçteyim ben. Ama ben geri gitmişim.
Lan on beşinci kapı yok. on dört bura.
Lan ben geri gidiyorum anasını satayım.
on beş bura. Oğlum ben zaten on beşi açmışım lan. on altı bura.
on dört. Ha tamam.
on yedi bura.
Lan bir beni bekle. Aa burada mı sik geliyor yoksa?
Bilmiyorum, belki erken gelebilir.
Ya sik gelirse ben çok fena ölürüm.
İnşallah ya. Bak Musti ölme.
Ölürüm oğlum ben. Ah tamam sik yok. Sen görüyor musun lan bir şey?
Görmüyorum ama rastgele yürüyorum.
Aha tıseri. Buldum. Ha böyle oldu aferin.
on dokuz.
on dokuz tamam. Ay, sana mı yaptı?
Evet. Bana yapınca sen görüyor musun?
Hayır. Ama görüyor da olabilirim. Ben burada bekliyorum, kapıyı aç sen. Açılmadı. Hadi ya seni bekliyoruz, aç.
Senin canın kaç?
Benim canım full.
Benim de. Lan oğlum şey yok. Şarkı mı? Aa buradaymış lan.
Aç. Heh, tamam sağ ol. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, şeyler dökülüyor.
Kaç? Kaç olacak? yirmi, yirmi bir olacak.
Evet.
Zaten bir kapı.
Çok ritimli yürüyorum.
yirmi iki olacak. yirmi iki olacak yani. yirmi üç olacak, geliyor.
Aa yaş geliyor. Baba piro gibi bekliyorum.
Ama bana bakma öyle, sakin ol. Şey söylerim. Arkadaşlar bir aydır video atmıyorum. Bunun sebebi çok hastaydım gerçekten de. Arkadaşlar ondan dolayı özür dilerim. Takipçilerim falan yazıyordu, V S gel diyorlardı. Ben de geliyordum onları kırmamak için.
Nereden biliyorsun ki onlar belki seni tanır.
yirmi sekiz,
Bura. otuz, aa otuz birde geliyor.
yirmi dokuz. Evet arkadaşlar yirmi dokuza kadar geldik. İnşallah Mustafa ölmez ya da ben ölmem.
Kanka ben yüzde yüz ölürüm.
Rush'a ölen birini düşünürsek.
Lan neredesin? Anam. Ya sana gelmiş. Allah belanı versin, bana da gelmiş.
Lan mal sana Zaten.
yirmi dokuz buradan girmişiz. Hiç yok. Ekran parlaklığını bir fulle.
Lan niye ben fullleyeyim Allah'ım?
Allah bak yine geldi.
Canın kaç oğlum senin?
Çok az kaldı.
Allah Allah yok oğlum.
Ya niye hepsi bana geliyor? Bir daha gelirse artık yuh derim.
Bırak kaç oğlum yirmi dokuz.
otuz adam.
otuz yok. <laughs> Ana.
Aha bize de geldi. Tamam. Ya ama ben...
Ya geri zekalı.
Ya ben baktım ya.
Allah Allah. Ya bu kadar mal bir çocuk görmedim ben ya.
İyi geldik ya.
Allah.
Doğru ya, bu karanlık odalarda gizleniyordu.
Ya yüz kere dedim ölme diye ya.
Sen git sen git, beni boş ver, sen git.
Allah Allah.
Ben seni izliyorum.
Geliyor.
Helalsin. Sana güveniyorum.
Burada çakmak olması lazım. Burada. Hop o. Güzel. Çakmak bulmam iyi.
Sana bir çakmak yap. Oy.
Arkadaşlar görmüyorsanız ekran parlaklığını açabilirim.
Fulle. Vay be, bakın sizin için şarjını sıfırlıyor çocuk. Aa şurada bak, ışık yanıyor. La. Kardeşim arkana bak.
Hmm.
Burada oda yok ama.
Anahtar vardı da vermiyor.
Şu arkaya bir dönsene, arkada belki vardır.
Lan buradan yok. Lan lan. <laughs> Arkadaşlar ben körüm.
Tatlı Kerim. Fatih Kerim. Açsana. Lan ana.
Ha. <laughs> Arkadaşlar engelliyim. otuzda.
Ayıp olmasın ama. Oğlum çocuk anahtarı tek attı.
Geliyor.
Aa gelmiyor gelmiyor.
He evet, gözler var. Aa, sik geliyor.
üç yüz altmış beş param var.
Sike de ölmezsin.
Arkadaşlar ölmeyeceğim. Sizin için ölmeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim deyip giriyorum.
Kaçıncı kapı bu?
Ölürsem de özür dilerim arkadaşlar.
Otuz altı.
Şimdi burada geliyor.
Sik geliyor.
Arkadaşlar size meydan okuyacağım.
Haydi. Onun ta gelmesi için e, şey yapman lazım. Ta oralara gitmen lazım.
Hayır böyle de değil.
Hayır ya, gelmiyor. Ya bir saat orada niye bekliyorsun? Yürü.
Aman.
Evet. Ben sike hep arkamdan...
Geliyor.
Ha. Ben böyle bakacağım hep sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma.
Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar Doors'tan korkmuyorum da. Böyle canavarlardan kaçarken falan heyecanlanıyorum. Ya hak bismillah, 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 ya hak bitti.
Adam geliyor geliyor. Hadi yaparsın. Sağdan eğil eğil. Yay! Helal adamsın lan.
Arkadaşlar şarjım on beş oldu. Sizin için ekran parlaklığını açtım.
Kız artık. Adamsın arkadaşlar, görüyor musunuz? Çocuk var ya.
Arkadaşlar şimdi kütüphaneye geliyoruz. Asıl yer burası zaten.
Aa, ama burada kütüphane daha da zor.
Kütüphane.
Kütüphane.
Arkadaşlar arkadaş kütüphaneye kütüphane diyor. Lan bu ışıklar niye patlıyor? Lan dolap yok.
Şu büyük yeri açınca çok güzel şeyler veriyor.
Şimdi maymuncuk verir herhalde. Yine çakmak verdi. Aa. kırk sekiz.
Ay, iki şey kaldı. ellinci kapı.
Arkadaşlar Doors'u tamamlayan varsa bana al, bana yorumlardan yazsın.
Aha girdi.
Niye zıplıyorum oğlum ben buraya gelince?
Baga girdi. Bak bana bak.
Zıpla yeme çekirge. Evet çekirge.
Çekirge.
Çekirge. Çekirge.
Ma şurada kapı.
Mal şey
Hadi kardeş.
Sizin için, sizin Senin için.
Adam kulaklarını var mı?
Kulaklıkla izleyen arkadaşlar için özür.
Kulaklıkla izleyenleri bir el Fatiha. Şimdi tüm kitapları bulacak. Şu arkadan arkadan bak şey var, sandık var.
Ama sandığa gerek yok ki, ne yapayım ben? San oturacak.
Belki orada kitap vardı.
Yok oğlum, kitaplar sadece burada var. Senden daha iyi biliyorum ben bu oyunu oğlum. Biz, biz bu oyunun baba pirosuyuz.
Aa, almışsın bir tane. Bir kilo. Oha bir tane daha oldu lan. Arkadaşlar çocuk geçecek.
Allah izin verirse geçeriz.
Kör.
Mal zaten kör bu.
Yo, son bölümde canlanıyor bu adamın gözleri.
Buraya hiç gelmiyor bu. Geliyor da çok az geliyor. Üç tane bulmuşuz arkadaşlar da.
Daha iyi.
Hemen üst katı, hemen üst katı.
Geliyor. Sen de şu tarafa koş, şu tarafa koş. Ulan oraya gelmiyor. Lan geliyor arkamda.
Gel gelsin oğlum. Allah Allah, ne heyecan yapıyorum. beş yüz yirmi param var arkadaşlar. Gelme, gelme, gelme.
Orada seni bulamaz bu arada.
Zaten olmuyor, Allah Allah. Tavsiye verip durma. Arkadaşlar koltuğun arkasında bizi <laughs> koltuğun arkasında bizi bulamıyor. Ana üstte hiç bulmadım lan.
Ben olsam şu an kalpten gittim bu arada. Söyleyeyim mi?
Oğlum kütüphane en kolay yer. Kitap arayıp şifre yazacağım. Bir bula oğlum üst katta hiç yok lan.
Kitap bulmak en zor bu arada.
Arkadaşlar bir de bunu çömeleyerek yapmanız gerekiyor.
Hiç ses gelmesin ona. Kör olabilir ama ses duyuşu çok iyi.
Kalp atışınızı bile duyabiliyor. Öldükten sonra tavsiye veriyor.
Bak orada kitap varmış. Dört tane buldu. Beş tane bulmuş lan çocuk.
Ben niye her şey şaşırıyorum?
Bu adam daha ne yapsın?
Ananı. Şimdi nazar değecek göreceğim.
Şu arkadaş ses var çok gıcık edici.
Arkadaşlar çöplerin olduğu yerde sizi bulamıyor. Kaç tane kitap gerekli ki bunun için?
Ya bilmiyorum bir.
Sekiz falan değil. Bir, iki, üç, altı tane bulmuş.
O tarafa bir gitsene. Ay gelemediği tarafa bir git, oradan bakarsın şifreyi.
Hayır oğlum, hepsini bulamadan şey yapamam ki.
O tarafa geliyor. Ya hayır bak orada seni, orada seni hiç bulamıyor.
Ya tamam da oğlum, kitap aramam lazım benim.
Ya bir git, belki şifreleri tam oluşturmuşsundur.
Ha, bir tane daha buldum.
Helal yedi oldu lan.
Son bir tane kaldı. O da yukarıdadır.
Lan zaten yukarıdaydı.
Şey, şarjım kaç? on bir.
Dikkat et yakınına.
İnşallah ölmem ya. Heyecanlandım ya.
Şimdi o tarafa git. Üste çıkalım. Koş koş. Geliyor geliyor.
Ya oğlum heyecanlandırma ya. Allah Allah.
Ben, ben senden daha heyecanlıyım şu an.
Bir bulamadım şu bir kitabı ya. Üst katta hiç mi kitap yok?
Lan belki yedi tane olması lazımdır.
Yürü lan Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Bir git şifrenin oraya. Şu köşeye git, şu köşeye git.
Şu kağıdı alacağım. Kağıdı alacağım, kağıdı.
Aa, kağıt ama ortada.
Tamam. Lan baba git.
Oğlum heh. Hemen birini. Heh.
Deniz üstü köpüren. Arkadaşlar buraya gelince zıplıyor nedense benim karakter. Hoppa yemeği çekiyor be.
Heh, kağıt orada.
Hmm. Şurada kağıdı bir inceleyelim.
Koş koş.
Kare var mı bende? Var. Ee, bu var mı?
Ha, beş tane olmalı.
Bu var mı? O da var. X var mı? O da var.
Dur ben sana şifreleri söyleyeyim.
O, o var mı?
dokuz doksan dokuz
O da var. Yıldız var mı?
doksan dokuz sıfır.
Yıldız yok. Yıldız yok.
Ana!
Yıldız nerede oğlum?
Onu nerede bulacağız? Bak illa sekiz tane olmalıymış.
Dedim sana. Bakayım oradan.
Arkadaşlar ben öldüm, şu an Miraç'ı izliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var.
Ya bir defol git bu da ya. En çok alt kata geliyor bu.
Belki evi alt kattadır. Aslında burası, burası bir otel. Otel canavarlar basıyor.
Otel değil, kütüphane bura.
Hayır. Buranın tamamı bir otel.
Ay üst katta vardır illa ya.
Taraflara bir git belki bulursun. Ama biz niye üst katta bulamıyoruz? Ya bu oyun niye bize artık iyilik yapıp da kitabın yerini göstermiyor?
Bruno Fernandes'lere bak ya.
<laughs> Bruno Fernandes.
Bruno
Bruno Fernandes.
Yok. Yok.
Belki, <laughs> belki buluruz ya.
Hani buraya gelemiyor? Hani buraya gelemiyordu lan bu?
<laughs>
Arkadaşlar Allah aşkına oraya hani gelemiyordu? Allah ya sinir.
Sinirlendim ama ellinci kapıda yani.
Sinirlendim ya.
Sinirlendim.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yani sike geçebildik. Kütüphanede de bayağı kitap bulduk ama son kitap herhalde bak falan oluştu. Onu bulamadık. Sağlık olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz. Like atıyoruz. Yorum da atıyoruz. <laughs>
Ve videomu, videomuzu da kapatıyoruz.
Yoruz.